Şüpheli bir cinsel ilişki sonrası testleri ne zaman yaptıralım? Hemen yaptırsak sonuç alabilir miyiz? Hemen yaptırsak sonuç alamayız. Çünkü bir inkübasyon periyodu dediğimiz kuluçka süresine ihtiyacı var virüsün çoğalması ve pozitifleşmesi için. Hangi mikroplar olabilir? Gonore, klamidya, hepatitler, HIV, HPV, herpes gibi viral ya da bakteriyel mikropların orada yerleşip artık pozitifleşebilmesi için bu pencere döneminde gibi bir döneme ihtiyacı var ve bu her mikropta farklı farklı bir süre anlamına geliyor. Ama genel anlamda geçen hafta birlikte olduğunuzda bu hafta testleri yaptırmanız doğru değil. Çünkü bir ay sonra tekrarlamanızı isteyebiliriz. Ortalama 4 ila 6 hafta bir süre vermemiz büyük çoğunlukta pozitif sonuç için yeterli olacaktır. Ama bazen HPV'nin bazı tipleri için süre aylar bile olabilir. Hemen pozitifleşme gerçekleşmeyebilir. Bu nedenle şüpheli ilişkiden sonra birkaç gün içinde koşa koşa hekime gidip test yaptırmayı istemek gereksiz test maliyeti ve gereksiz kaygı sebebi olacaktır. Biraz kendinize bu anlamda zaman verin ve lütfen kondomsuz tek gecelik ilişkiler kesinlikle yaşamayın ya da uzun sürmeyecek cinsel birlikteliklerinizde, ilişkilerinizde kondomu kesinlikle aradan çıkarmayın. Hem gebelik için elbette hem de cinsel bulaşan hastalıklar için mutlaka kullanın.